Takım elden gitti. Aferin çocuklar. Aferin çocuklar. Bizleri aleme rezil ettiniz. Bizleri aleme rezil ettiniz. Bizleri aleme rezil ettiniz.
İçeri içeri beyler içeri. Girmeyin
Gelecek, hesap verecek. Topçular gelecek, hesap verecek. Kutsaldır, nasip olmaz herkese. O forma kutsaldır, nasip olmaz herkese. Rezil ettiniz, bizleri aleme rezil ettiniz.
Burada artık şunu söyleyeceğim size. Saçma sapan kırmızı kart, mücadele etme. Tamam, bunlar olmayacak. Bak söylüyorum sana. Bunlar olmayacak. Elimizden geleni böyle çimi ısırarak mücadele edeceğiz. Tamam mı? Bunun sözünü veriyorum. Ben size şunu söylemiyorum. Maçı yeneceğiz, onu bunu. Yüzde yüz mücadelemizi göreceksiniz. Haklısınız. Bu maç çok da önemliydi bizim için. Ben dört yıldır buradayım. Bunu da biliyorum. Sizden gerçekten bütün kalbimle özür diliyorum. Ee, İnşallah yeni hoca mı gelir, ne olur. Kulübün planlaması belli olsun. Bundan sonra mücadele edeceğiz yani. Bunu söylüyorum size. Siz belki kötü bir takım olsak bu tepkiyi vermeyeceksiniz. Bak bunu da biliyorum. Sizin bize inandığınızı da biliyorum. Ama bu şekilde yapamayız. Özür diliyoruz. Bak çok önemli bir maç kaçtı. Biz de bunun farkındayız. Ben gideceğim, belki sabaha kadar uyuyamayacağım. Sizler de aynı. Ama bu şekilde çözemeyiz. Ben diyorum ki hakkınızı helal edin. Önemli bir maçı verdik. Tekrar bir olalım. Yeni hocamız gelsin. Bak yeni başkanımız geldi.
Abi biz düşelim. Biz düşelim, hiç önemli değil.
Sorunlar bak, sorunlar geçmişten.
Ama mücadele edin.
Tamam, sorunlar, sorunlar geçmişten gelen sorunlardı ya.
Ya Kayserispor ruhuna yakışır mücadele edin.
Biz bu seneyi gemiyi yanaştırmak için elimizden ne gelirse yapalım. Beraber, tamam mı? Buraya yeni bir futbolcu gelemiyor. Transferimiz kapalı. Şurada gördüğün yirmi yirmi beş kişi mücadele edeceğiz. Başka şansımız yok.
Yok abi, biz eksiğimizi biliyoruz. Biz mücadele istiyoruz. En azından bizim kadar mücadele edin.
Tamam, doğru. Tamam. Tamam, doğru.
Tamam.
Bizi de anlayın. Biz sizi anlıyoruz. Allah razı olsun. Bakın mücadele sizin için daha zor. Ben anlıyorum. Orada olmuyor, yapıyor olmuyor, hoca gidiyor olmuyor, yönetici gidiyor. Biz buradayız kardeş. Bu arma için buradayız. Arkanızda biz varız. Size kim ne derse o sahaya bir ay önce Ahmet Reis indiği gibi gene iner, gene mücadele ederiz. Ama siz başımızı dik tutun, dik yürüyün baba. Yolunuz açık olsun, işiniz açık.
Her zaman her yerde kapalı kale. Her zaman her yerde kapalı kale. Her zaman.